Dominik'te yeni bir ödül oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir gün, özellikle de güzel bir ödül oyunu sizleri bekliyor. Ama öncesinde konuşmamız gerekenler var. Bu sene unutamayacağımız vedalardan biri yaşandı ve Gönüllüler takımından Reşat Survivor iki bin yirmi bire veda eden isim oldu. Takım olarak bir konseyde topluca yaşadığınız bir üzüntü vardı. Özellikle yakın olan arkadaşlarıyla başlamak istiyorum. Poyraz, seninle başlayalım hemen. Söylenecek fazla da bir şey yok. Duygularını öğrenmem lazım sadece. Üzgün olduğunu çok net görebiliyorum.
Söylenecek gerçekten çok fazla bir şey yok. Reşat beni burada e, kendime getiren, düştüğüm anlarda beni kaldıran dostumdu. Bana burada hem abi oldu, hem kardeş oldu, hem dost oldu. Survivor gibi bir platformda Reşat gibi bir dostu hayatıma kattığım için çok mutluyum gerçekten. Hayatım boyunca da benimle birlikte olacağına eminim. Onun yokluğu şu an ger- yani tarif edemiyorum. Böyle olacak, bu kadar olmasını beklemezdim. Dağılmış durumdayım ki bugün benim için güzel bir gün. Çünkü Metin Hocam sağ olsun e, haftalardır bana bakıyor, bana yardımcı oluyor ve beni sonunda iyileştirdi, sahalara geri döndürdü. E, iyi ki var. Buna çok teşekkür ederim. Ama bugün öyle bir gün ki yani ne kendime sevinebiliyorum ne çok karışık duygular içerisindeyim. Umarım en iyi şekilde geri dönerim. E, takıma en iyi şekilde katkı veririm. Reşat'ın gidişiyle de e, boy, dol yani kon-, kon-, konuşamıyorum, gerçekten konuşamıyorum.
Fazlaca bir şaşkınlık yaşadım.
Yani Reşat benim için çok değerliydi de eminim takım için de öyleydi. Takımı bir arada tutan yegane faktörlerden biriydi Reşat. Yeri geliyordu bizi güldürüyordu, yeri geliyordu komutlar veriyordu, bizi düzene sokuyordu. Reşat'ın yokluğunu çok çekeceğiz. Ben daha da fazla çekeceğim. Benim için Survivor tekrar başladı bugün. Umarım güzel olacak. Umarım ben de sakatlıktan güzel bir şekilde geri döneceğim.
Teşekkür ederim. Son olarak da Steven, haftanın birincisi seçildin S M S'te. Tebrik ederim. Hem de sorumluluğun da ağırdı. Yani söylediğin isim takımınızdan gitti. Senin duygularını öğrenebilir miyim Steven?
Gerçekten çok e, karmaşık duygular içerisindeyim. Çünkü e, bu zamana kadar S M S birincisi olmamıştım ve açıklandığında çok mutlu olmuştum. Daha sonra en zor kısma geldiğimde belki e, Survivor'da vermiş olduğum en hatalı kararlardan bir tanesi bu olabilir benim için. Çünkü gideceğini düşünmüyordum Reşat'ın. Ama performans olarak baktığımda evet düşüşteyiz bütün erkekler olarak, o da e, dahilindeydi, yani o da düşükteydi. Onu söylemek zorunda kaldım yani performansa bakarak ve maalesef giden o oldu. Gerçekten çok üzüldüm. Yani takımca çok üzgünüz, hala da öyleyim.
Ama umarım hayırlısı olur yani onun için gerçekten.
Teşekkür ederim.
Ne konuşacağımı bilemiyorum.
Tabii ki duygularınız çok taze. O yüzden moraliniz de bozuk haliyle. Ünlüler takımıyla devam etmek istiyorum. Çünkü Ünlüler takımı eksiksiz atlatmayı başardı bu konseyde. Tabii ki farklı konular da vardı. Sergen, istersen haftanın birincisi oldun. S M S birincisiydin. Seninle başlayalım. Öncelikle seni de çok tebrik ediyorum. Sizin için de zor bir konseydi ancak eksiksiz yolunuza devam ediyorsunuz.
Ya e, ilk defa birinci oldum Survivor'da. Survivor'a geldiğimden beri belki de en önemli ilkleri yaşadım. E, darısı şampiyonluğa <laughs> diyelim inşallah. E, tabii ki konseyde isim söylememe rağmen bizden kimsenin gitmemesi takımımızı gerçekten sevindirdi. E, çünkü gerçekten az kişi kaldık. E, ve özellikle ben e, genelde e, performans odaklı e, söylemediğimi söylüyordum. E, performans odaklı giden bir kişi olsaydı tabii ki de takım zora girebilirdi. E, bu olasılık da vardı. Gitmediğine sevindim o yüzden. E, karşı takımdan, ben kendi takımımdan herkes beni tebrik etti. Çok teşekkür ediyorum. Yani e, çok güzel bir his. Birincilikten sonraki ilk ödül oyunu olacak. Ekstra mutluyum, ekstra motiveyim. Arkamda destekçilerimin olduğunu bilmek çok güzel. E, her şey harika. Destekleyen herkese, desteklemeyenlere teşekkür ederim.
Teşekkür ederim İsmail. Söylemek istediklerim vardır. Senin için de birazcık zor bir konseydi.
Evet. Farklı bir hafta, zor bir hafta oldu benim için. Ee, bu zorlukları da atlatacağız. Ee, muhakkak bunlar birçok arkadaşımız da yaşadı, ben de yaşadım. Benimki biraz ağır olduğunu düşünüyorum cezanın özellikle. Sonrasında bir de potaya ismimin yazılması daha da tabii ki e, dokundu bana açıkçası. O gerginlikten sonra. Dediğim gibi düştüğümüz yerden kalkacağız. Önümüze bakacağız. Ee, potaya girdim ve potadan çıktım. Buradan daha güçlü çıkacağım. Ee, sevenlerime, destekleyenlerime, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah onlar için e, bundan sonraki mücadeleme daha dikkat ederek yoluma devam edeceğim.
İsmail, Sergen'le bir fikir ayrılığına düştünüz.
S M S birincisi çıktı ve sonrasında benim ismimi yazdı. Sonrasında tabii ki ben de tebrik etmedim. Ee, o beni ismimi yazdı diye değil. Şöyle, madem takımı düşünüyoruz, ben şimdiye kadar hep takımı düşündüm ve performansa yönelik isim yazdı. Sonrasında Sergen gelip burada diyor ki, sen diyor takıma diyor yanlış yaptın diyor, şimdi ceza aldın diyor. E madem e dedin, ceza alarak her neyse ceza alarak takımı düşünmediğini gösterdin dedi.
Öyle bir şey demedim. Kayıtlar var, öyle bir şey demedim.
Ben takımı düşünüyorum her zaman dedim ve buna göre isim yazıyorum dedim. Aramızda bir problem mi var? Adada bir polemik mi oldu? Hani benim bilmediğim, benim hatırlamadığım dedim. Yani niye, yani neye göre yazdın benim ismimi? Hani performansa göre baktığım zaman performansımın iyi olduğunu düşünüyorum yani. Herkes de görüyor bunu. Neye göre yazdığını merak ettim yani. Bunun açıklamasını sordum yani. Beni niye yazdın, beni yazamazsın demedim. Herkes yazabilir benim ismimi. Bundan doğal bir şey yok. Sadece merak ettim. Aramızda bir şey yaşandı da ben mi bilmiyorum dedim. O da söyledi, açıklamasını yaptı. Tamam dedim. Herkes yoluna bundan sonra.
Sergen.
Ee, İsmail abinin dediği gibi o bir açıklama istedi. Sergen niye beni böyle yazdın? Açıklamaya başladığımda dedi ki örnek ver. Dedim ki örnek veremem. Eğer ben sana bir örnek verirsem e, hani bu tek bir sebepten dolayı verilmiş bir karar gibi gözükür. Böyle değil. Gelen izlenim buradaki herkesin karşı takımla ve kendi içimizde olan iletişiminden kanaatim performansın dışında bana göre bir izleyici olarak sonuçta ben de buraya final koltuğuna oturacak kişinin kaderini belirleyen isimlerden biririm, biriyim. Bir izleyici olarak performans haricinde final koltuğuna yakıştırmıyorum seni dedim. E bunun açıklamasını yapmaya çalıştığımda da daha doğrusu yaparken bana karşı yönelik bir saldırı geldi. Sözlü saldırı bu. Yani saldırı sert anlamında söylemiyorum. Tartışmada e, betimlenen saldırı. Sözlü bir saldırı geldi. Ben de cevap verdim onlara yani. Ben burada e, konseyde isim yazarken de bunu zaten e, hani üstüne vurgu yaparak söylemiştim. Ben dedim e, final koltuğuna çıkacak kişiyi isim yazarken şunu dedim e, belirliyorum. Ne dedim, benim karnımın doyması önemli, ne kazanmaya önem veriyorum. Bunları söylemiştim. Yani gene şuna getiriyorum. Ben burada takımımı düşünmüyorum. Ben kendi karnımın doymasını düşünüyorum. Kendim için, sevdiklerim için e, savaşıyorum. Bu takımdaki herkes öyle savaşıyor diye düşünüyorum. E, ondan dolayı böyle diyeceğim.
Takımdan önce bireysel olarak mı savaşıyorum
Ben
Karnının doymasını
diyorsun?
bireysel olarak düşünüyorum.
düşünüyorsan çok yani söylemin eylemin çok farklı geliyor ya.
Karnımın doymasını düşünüyorum ki o yüzden yarışıyorum yani burada.
Karnımın doymasını düşünüyorum. O yüzden mi beni yazıyorsun onu anlamadım yani şimdi.
Bak sen, ben sana tekrar söyleyeyim. Benim yok söylemimle eylemim tutuyor.
Söyleminle eylemin tutmuyor. Anladın mı?
Sana diyorum ki performansa önem vermiyorum bir ismi yazarken. Tabii ki de senin burada ka- Evet, kendim için yarışıyorum dedim.
Karnımın doymasını istiyorum demedin mi? Ha.
Senin karnın doysun diye yarışmıyorum ben burada. Kendim doymak istiyorum.
Evet tamam da İsmail kazandığında sen de kazanıyorsun. Sergen ilk
Tamam,
İşte
olarak takım
haklısınız,
demek ki
olarak duyuruyorsunuz.
haklısınız. O yüzden diyorum ya, gitmediğine sevindim zaten.
demek ki takım olamıyoruz, takım düşünmüyoruz yani.
Ama ben bir isim yazarken sadece performansı düşünmüyorum.
Tamam anlaşıldı.
Performans dördüncü planda, ondan önce gelen şeyler var.
Ben senin ne demek istediğini anladım. Birazcık kelimeler uzun kullanılınca bu sefer hani konu çok uzuyor. Birbirinizi doğru anlayacakken yanlış anlamaya başlıyorsunuz aslında.
İşte bu da algı giriyor devreye.
Çağrı.
Önce Reşat'la ilgili konuşmak istiyorum. Ben karşı takımda olmama rağmen çok yani mert bir delikanlı, as, aslan gibi bir e, delikanlıydı. Gerçekten ben bile üzüldüm onun gidişine. Ve oradan da buraya bağlayayım. Yani giderken bile nasıl asilce bir şekilde gidilebileceğini de gösterdi bence. Kendini yazan mesela Steven'a minicik bile bir sitem etmeden asilce herkese sarılarak gitti. Ben artık çok sıkıldım bu takımda. Yok beni niye yazılıyorum? Yazılıyorsunuz kardeşim. Yazılıyorsanız da yazılıyorsunuz. Şey yapmayın yani. Kim, siz herkesi nasıl yazabiliyorsanız herkes de sizi yazabilir.
Beni niye yazdın demedim ki abi ben.
Ben konuşurken ben seni kesip kesmem. Yani herkes yazılabilir burada. Herkes hemen çekip insanların üstüne gitmeyin yani. Ki yaz, yazıl, ya ben yapmadım.
Bunu zamanında kendin yaptın abi.
Ses, ben sen bir sus. Ben konuşuyorum.
Ben konuşuyorum. Ben onu nasıl dinlediysem ben genel konuşuyorum. Kim üstüne alınıyorsa üstüne de sabaha kadar alsın. Yapmayın kardeşim. Asilce yazıldım. Eyvallah. Halk seviyorsa kalıyorsun. Kalmıyorsa gidiyorsun. Sevmiyorsa gidiyorsun. Ama giderken de bak böyle ne güzel asilce sevilerek gitmek lazım. Ben e, bu şekilde gidilmesi ve bu şekilde davranılması gerektiğini düşünüyorum. Belki hani atıyorum ben kimseye de gidip beni niye yazdın, beni kim yazdı diye sormuşumdur. Beni mesela e, çok kişi yazmış, yani üç dört kişi yazmıştı. Beni kim yazdı? Meraktan sordum. Beni kim yazdı? Çünkü bilmiyoruz ya kimin yazdığını. Bu kadar. Beni yazdı, niye yazdın, niye yazdın diye kimseye sormadım. Ya zaten bunu söyleyen yalan söyler. E, onun dışında da yani ben e, gerçekten Reşat'ın gidişine yani çok üzüldüm. E, böyle şeylere de yani belki bizim takımında örnek ol, örnek ol, inşallah örnek olurlar diye düşünüyorum bu şekilde. Giderken de bu şekilde gidilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Yani zor bir süreçten geçiyor iki takım da artık. Acun abinin konseyde bahsettiği gibi bu dakikadan sonra Survivor'da gidenin boşluğunu net bir şekilde hissedeceğiniz dönemler geldi. Hepiniz bizde ve Survivor'da iz bıraktınız. Ancak bizler devam etmeliyiz ve yeni haftaya yeni kaptanlarımızı öğrenerek başlamamız lazım. İki takım için de soruyorum. Yeni haftanın takımlarınızda kaptan olmasını istediğiniz ismi benimle paylaşmanızı rica edeceğim. Ünlüler takımından başlayacağım ilk olarak. Batuhan, seninle başlayalım lütfen.
Ben İlayda diyorum.
Ben de bu hafta Sergen olsun diyorum.
Ben de İlayda diyorum.
Batuhan.
Sergen.
Sergen.
Yapmayın.
O zaman oy çokluğuyla Ünlüler takımının yeni haftadaki yeni kaptanı Sergen oldu. Tebrik ediyorum Sergen. Gönüllüler takımı Aleyna başlayabilirsin.
S M S birinciliğinin çok yakıştığını düşünüyorum. O yüzden e, Steven demek istiyorum.
Ayşe.
Ben de e, kaptanlığın çok ön planda olmadığını ve e, şu ankiyle devam etmesini istediğim için Poyraz diyorum.
Ben Ayşe diyorum.
Ben hiç olmadığı için Steven diyorum.
Ben de Ayşe diyorum.
Ben de Ayşe diyorum.
Peki, teşekkür ederim.